Adınızın geçtiği bir şarkı.
Ağustos sırılsıklam, Eylül'ü sen nereden bilesin?
Adın Ağustos mu?
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm.
Gonca güllerim vardı, burcu burcu kokardı.
Gonca mı gül mü burcu mu?
Aynen aynen.
Kullanıcı adı ise kesin Gonca'dır. Aynen. Musa geçen şarkı yok.
İsa Musa sen bizi kutsa.
Dönmelisin, görmelisin, artık seni sevdiğimi bilmelisin.
Yansın geceler, pelin su eceler.
Benim ismim yok.
Ah sen ne güzel, ne güzel gülüyorsun. Ah sensiz olmaz, evim sensiz harabe. Ah sensiz olmaz, gönül yalnız.